İkinci önemli maddesi Amerika yönetimindekilerin desteğiyle Tayyip Erdoğan'ın iktidardan indirilmesi için Amerika'ya sürekli ricalarda bulunmak. Tayyip Erdoğan'ı devirmeyi hedefliyorlar. Bunu sık sık ifade ediyorlar. Zaten bütün programları Tayyip Erdoğan'ı devirme üzerine kurulmuş durumda. Ama Türkiye'ye dayanarak, Türkiye'nin milli güçleriyle, Türkiye'nin emekçileriyle, halkıyla, sanayicisiyle, tüccarıyla, çarşılarıyla ve Türkiye tarımıyla bir iktidar hedefine sahip değiller. En son hepimizin ibretle izlediği gibi Sayın Kılıçdaroğlu Amerika'ya, yeni seçilen Biden'a Türkiye'de demokrasi güçlerini desteklemesi çağrısında bulundu. Tabii yani burada Biden'ın Türkiye'de demokrasi güçlerini desteklemesi herhalde bir kara mizah olmaktadır. Amerikan emperyalizminin 1945'lerden sonra dünyada demokrasi güçlerini değil, her zaman bölücü güçleri, Amerikan emperyalizmiyle işbirliği yapan güçleri, diktatörleri, faşistleri desteklediğini hepimiz biliyoruz. Biden da zaten şu anda o programla tekrar Amerika'nın başına gelmiş bulunuyor. Biden'dan bizi destekleyin çağrıları aslında demokrasinin değil, demokrasi düşmanlığının desteklenmesidir. Çünkü demokrasi Türk milletiyle olur, Türk halkıyla olur. Türk milletini dışlayan, emperyalistlerden destek alan bir demokrasi programı demokrasiyle ilgisi yoktur. Sahte bir demokrasiyi temsil etmektedir. Bu program Amerikan emperyalizminin işbirlikçilerinin dünyada uyguladığı bir program.